Oğlum kalk. Anne ne oluyor? Anne. Kalk kalk. Anne ne oluyor? Anne. Eşek sıpası. Okula gideceksin. Okula evet. Hadi ne okula bugün cumartesi değil mi ya? Bugün perşembe. Ne? Perşembe bir eyvah. İstersen telefona bakayım. Eyvah. Telefonu vereyim istersen bak. Neyse inandım inandım. Aşağı yemeğini koydum. Ya oradan okula git. Tamam mı? Tamam tamam. Ben şimdi bir yere gidiyorum. Yemeğini ye. Okuluna git. Okula gitmezsen var ya bak. Anne abim niye okula gitmiyor o zaman ya?
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir çocuklara yönelik düzenlemesinin yakında hayata
Kız, konuşma. Üf, tamam. Ben gidiyorum. Yemeğin aşağıda tamam mı? Tamam. <laughs> Giyin. Tamam tamam. Ay, ay, ay. Oğlum bir açıldı. Abi sen nasıl bu kadar rahatsın sanki? Akşam oyun oynuyormuş gibi ya. E oğlum. E oğlum işte böyle düzenli olacaksın. Ya, o mısır ne arıyor orada? O mısır ne öyle mısır? Annem. Sen mısır sorma bana. Oy. Epes patos kaza yaptıktan sonra evrim geçirmiş. E sonra kahve bardağına dönüşüp bilgisayarla birlikte. Abi sen ne diyorsun ya? Neyse aşağı gideyim. İlk önce bir suyumu içeyim ya. Allah ilk önce bir suyumu içeyim. Ne, nerede suyum benim? Heh, kaç günlük su hiç bilmiyorum ama yine de iç. Allah lan niye? O demin niye olduğumu hiç sorgulamak istemiyorum. Şu suyumu alayım şöyle. Ha. Elimle de düzelteyim. Aha. Şu suyumu şöyle. Of. Kaç yudum kalmış bu sudan. Of of. Şu suyun haline bak ya. Of. Neyse aşağı ineyim. <clears throat> O ne lan öyle? Bana yemek olarak bunu mu koydun? Kurabiye mi bu? Desenli kurabiye. Ne deseni lan bu böyle? Allah Allah dur lan düşüyorum. Heh, bir dakika. Heh. Heh. Ona bu ne, nasıl bir şey böyle ya? Neyse ben koltuksuz da yerim. Şu koltuğu at, at dışarı. Neymiş böyle böyle ya? Allah Allah lan oğlum yemeği düş. Ana tabak kırıldı neyse. Bu ne lan böyle?
Şey, bu ne? Çubuk adam deseni kura. Neyse. Bir Şundan da içeyim. Allah. Aman neyse, şu koltuğu koyayım ben şuraya. Şu koltuğu şuraya koyayım şöyle. Allah, koltuk buraya gel lan koltuk. Amanın hay. Allah. Neyse çıktım, çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Allah Allah, saate bakayım. Dur saate bakayım bir. <gasps> Oğlum saat sekiz olmuş lan oğlum. Ders başlamış lan. Ama zaten bir saat geçmişmiş. Olmaz. Allah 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 Allah. Okul hemen orada. Koşmalıyım. Allah zıplıyorum zıplıyorum zıplıyorum. Oradan oraya Sonic gibi zıplıyorum. Evet çocuklar, günaydın. Günaydın hocam. Hocam günaydın. Evet şimdi yoklama alayım bir. Evet şimdi Pumpkin önümdesin zaten. Corn. Hocam burada. Ee, kaktüs. Burada. Melon. Melon. Melon gelmedi mi? Gelmedi hocam. Ne olmuş yine, hasta mı olmuş? He, yok yok hasta olmamış. Zaten hiç hasta değil, değildi ki gelmedikleri zaman. He ya doğru, o çok bir şey oldu. İyi. Bu ne lan? O nasıl bir yaz? He, tomato. Hocam. Burada hocam. Oğlum orası otur şöyle ya. Hocam bizim orada öyle böyle otururlar. Ama şu şiveni de bir değiştir. Bu ne Adana şivesi gibi ya. He pardon hocam. Oğlum ne yapıyorsun? Şivemi değiştiriyorum hocam. Oğlum. E, değişti hocam. E, hocam dersimiz ne? Evet. Ee, dersimiz... Dersimiz matematik, açın. Hocam niye matematik ya hocam ya. İki saat sonra. Lan iki saatlik yol. Ben de iki dakikalık yol sanıyorum.
Anam. Çıkacağım. Allah. Hocam yetişiyorum hocam. Hocam geliyorum. Hocam selamun aleyküm.
Taş için Nova yasaklar kış fırsatı.
Ne?
Yastıklar yüz yetmiş dokuz T L, yorganlar beş yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatlarla Nova'da.
You want to make a game, but
Şimdi zamanında neyse.
Uzak Şehir yeni bölümüyle az sonra. Kısa bir ara vermiştik, devam ediyoruz Kanal D'de. Sanal medyanın çocuklara zararını önlemek için bir ülke daha ilk adım atmaya hazırlanıyor. İngiltere Başbakanı Keir Starmer, on altı yaş altındakiler için sanal medya yasağı konusunda istişare yapacağını söyledi.
Çok fazla sıkma, yiyemezsin sıcak.
İşte o ses getiren açıklama ve duyuru kameralara yansıyan diğer
Ya anne bir videoyu çekeyim sonra çıkartacağım.
Now we've already announced
on altı yaş altındakiler için sanal medyanın yasaklanması konusunda bir istişare süreci başlatacağımızı zaten duyurduk. Ve bu süreç çok yakında başlayacak.
really clear,
İngiltere Başbakanı Keir Starmer, dijital dünyanın karanlık dehlizlerine karşı çocukları korumak için savaş açtı.
but I'm really clear.
Bu durum çocukları korumuyor ve biz harekete geçmeye kararlıyız. Starmer'ın radarında sadece on altı yaş altındaki çocuklara sanal medya yasağı getirmek yok.
Need to act very quickly.
Nispeten yeni bir mesele olan yapay zeka botlarıyla da ilgilenmemiz gerekiyor. İngiltere hükümeti aldığı yeni yasal yetkilerle teknoloji devi havaya savruldu.
Allah hocam. Hocam ders ne? Evet hocam ders ne?
Tam köşede polis vardı, hemen
Oğlum kafamı karıştırdın ya.
saldırgan böyle kelepçelendi.
Var ya kafam şey kafama fırladın ya tank diye kafam gitti. Şimdi ben de sana fırlatacağım şunu.
Aldığı bu kurban bir siyasi
Şöyle. Neymiş ya silah.
Samasuradit Partisi liderlerinden
Ya hocam ne yapıyorsunuz? Of, bunu bile yapamıyorum. Neyse dur. Şunu alayım. Heh.
Evin bahçesinde
Dersimiz ee, de, dersimiz e, Türkçe.
düşünmediler.
Türkçe hocanız da biraz zil çaldı da bu nasıl zil lan böyle? Bu zilin kim değiştirdi lan? Hocam e, biz değiştirdik. Oğlum bu zil ne oldu böyle? Hocam rastgele şarkı yaptık işte. Güzel olmamış mı? Evet hocam.
Üstünde kimse yok.
Evet ben de yaptım. Sınıfça yaptık biz. Evet hocam. Evet hocam. Oğlum düzgün konuş lan. Tamam lan. Evet biz yaptık hocam.
Bir kovalamacaya
Vay şey Rus, Rus şarkıcı var o değil mi lan bu? Evet hocam. Oğlum dalga mı geçiyoruz ben çıkın teneffüse ya. Ne gidiyorum hadi. Ben de gidiyorum hadi bay bay. Bam. Vay hoca kayboldu. Neyse bize gidelim hadi. Allah! Koşun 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 koşun. Lan koşun teneffüse çıkın lan. Allah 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 çık çıkmam ki. Allah. İlk ben gideceğim. Sonra ben. Sonra ben. Yürü git lan. Oo. Sonra ben. Sonra ben. Sonra ben. Oğlum yavaş. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Götür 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 götür. Kaç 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 kaç. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Sıraya gidin, ne yapıyorsun lan lan lan. Allah Allah. Allah sıraya girdim. Ta hay başlayacağım. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ah. Çekil lan. Lan hay. Ne oluyor? Gelin lan buraya. Çü çü çü. Teneffüs, teneffüs, teneffüs. Lay lay lay. Oğlum ne oluyor? Allah Allah Allah, sinir geliyor. Hutti, hutti, hutti.
Gitti gitti. Allah. Dokuşun, dokuşun, dokuşun. Sus la. Bacım sus la. Bacım. Sus la. Sus la. Sen de sus la. Öyle sus la. O sus la. Sus la. O pu. Oğlum.
Şifrelerinizi kağıda ya da telefonunuza yazmayın. Şifrelerinizi nerede saklıyorsunuz?
Şifremi kafamda saklıyorum. Çok ceviz yediğim için şifremi beynimde kalıyor. Son Kemal Hoca'nın bol ceviz bize bak.
Yatıyoruz hocam.
Kağıda gerek yok.
Lan yardım edin. Lan oğlum ne oluyor? Lan kalkın lan. Hocam. Neymiş şansıyla. Dıkış. Dıkış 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 dıkış. Kalkın lan buradan. Oo, hocam ne yapıyorsunuz? Virüs neymiş? Sina, hocam yapma. Virüs neymiş? Kalkın lan buradan. Kalk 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 kalk. Kalk lan kalk kalk. Kalk lan. Kalk lan. Kalk lan. Kalk. Kalk. Oo, hocam. Hocam yapmayın hocam. Dokuşun. Dokuşun, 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 dokuşun. Dokuşun, dokuşun. Yeter. Dokuşun. Hocam yeter de saldırmayın artık. Tamam hocam pardon ben gidiyorum. Tamam. Bay bay. Bay. Bak bu hoca gelecek. Sizin dersinize bu hoca gelecek. Uslu durun. Ben. Ben kaçayım. Oğlum yok oldu. Kaçalım kaçalım kaçalım. Hocam hocam merhaba biz geldik. Ne ara geldiniz lan? Ve üç saat sonra. Evet, zaman okul bitti çıkabilirsin. Buton buton buton. Lan kitapları düşüyor lan. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Boy. Baba boy çıkın baba boy baba boy baba boy. Ön arka sıra boş kaldı lan. Tomato neredesin? Buradayım.
Bay bay. Boy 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 boy. Ben bizim de çıkmamız lazım. Oğlum çık çık oğlum çık çık. Çık çık. Hocam ben kaldım, bay bay. Hocam bunu oğlum. Bay bay hocam. Çekilin puş. Oğlum durun lan, ne yapıyorsunuz lan? Oğlum şeyler çıktı lan o. İkisi çıkın birader, ben son çıkacağım. Tamamdır birader. Oğlum buraya gel bak, seni mahvedeceğim. He mahvedersin sen beni. He, he. Oo adam bu kayboldu. Nasıl gidiyoruz biz? Allah pumpkin gelsin lan. Geç kaldı. Tekrardan yürüyeceğiz de. Oy! Evi kırdım. Evi kırdım. Evi, evi. Evi kırdım. Evi kırdım abi. Abi. Ne var lan? Abi sen kaç saattir burada mısın? Ev kırıldı abi. Nasıl kırdın lan? Aa, sen oraya sorgulama. Babam neydi? Yukarıda bir şey hallediyor. Ee tamam. Şunu yiyorum bari. Evet şunu da yiyebilirim. Neyse bunları çocuklara bırakalım. Neyse şu şahs bana şey yapsın da. Dur aha da geçeyim şurada şu. Ya şunu çekin, bu ne ya? Pastayı çekin burada. Bu pasta kimin böyle ya? Pastayı çek. O. Pasta yüzümde patladı. O. Allah, Allah sırtım. Şunu çekin şuradan, bunu kim koydu? Şu mısır da alın. Bu mısır kimin ya? Şu mısır. Ya her şeyde ziyan oluyor. Allah'ım. Oy çekiyor. Allah. Allah baba ne oluyor? Baba. Baba ne oluyor? Baba. Baba ne oluyor? Şimdi. Şimdi baba. Aa, baba. Gubuş. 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 Allah. Yardım et. Oo, buş, duş. Lan ben havada kaldım. Uçak ol. Aa!
Bu niye düşmedi lan? Baba boy. Baba boy. Baba boy. Baba boy. Baba boy. Baba boy. Yıkıldı. Allah, bütün çatı yıkıldı. Çatı bize doğru geliyor. Çatı bize doğru geliyor. Oh. Abi. Düş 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 düş. Düşüyoruz, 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 düşüyoruz. Allah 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 Allah. Allah oğlum, ne oluyor lan burada oğlum? Anne biz bir şey yapmadık. Babam devirdi çatıyı. Gel lan buraya şimdi senin ağzına. Anne bana ne yapıyorsun? Şu dişliymiş Sina. Oğlum ne yapıyorsun anam? Doksun doksun. Aa, oğlum yapma onu. Oğlum ne yapıyorsun oğlum oğlum oğlum. Oğlum yapma, ne yapıyorsun oğlum? Hop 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 yapma. Ağzına sıçtım. Ağzına sıçtım. Oğlum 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 oğlum. Tamam, ev, evi alacağım, ev alacağım, ev, ev alacağım. Tamam. Oğlum, ne oluyor? Yeter. Şimdi ev alacağız. Uslu durmanız için hanımla proje geliştirdik. Anne ne oluyor? Baba anne ana baba ne oluyor? Oo, baba ne yapıyor? Allah baba yapma baba. Bana da basın lan şu regenden. Ol baba. Oh. Kuş. Şimdi. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Usta duracaksınız. Nasıl duracaksınız?
Evi dağıtmayacaksınız. Evi dağıtmayacaksınız. Eğer evi dağıtırsanız, eğer evi dağıtırsanız bu sonunuz. Sonunuz demektir. Demektir. Ev alacağız. Ev alacağız bak. Hiçbir şey yapmayacağız değil mi? Hanım. Evet, hiçbir şey yapmayacaksınız. Adam gibi duracaksınız. Tamam. Tamam. Tamam.